yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Baş öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği bu bayramı umarım ki bütün dünya çocukları savaşın, kargaşanın, hüznün ve açlığın olmadığı bir dünyada barışın, coşkunun, sevgi ve hoşgörünün hüküm sürdüğü, herkesin kardeşçe yaşadığı bir dünyada neşeyle kutlarız. Gelin hep beraber yüzüncü yılını kutladığımız yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı bir sevgi zinciri oluşturarak her ülkeden bir çocuk arkadaş edinelim ve günün anlam ve önemini anlatan bir şiir veya küçük bir etkinlik yapalım. Bütün dünya çocukları, sizleri seviyorum. Neşe, sevgi ve sağlıkla kalın. Bayramımız kutlu olsun. yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan günü tüm yurtta kutlanıyor. Büyük küçük demeden atamızı anıyor. Büyük Millet Meclisi bugün de toplanmıştı. Gazi Mustafa Kemal bugünü bizlere adamıştı. Rahat uyu sen atam, biz çocuklar izinden durmadan hep gideriz. Türk'ün ayak sesini dünyaya dinletiriz.